Arkadaşlar, odam dağınık mı kirli mi annelere de gösterin. Bakalım şimdi sayımızı bilelim. Neymiş? Yani odamda oyuncaklar var, kitaplar var. Ben ikinci sınıfa gitmiyorum ama. <laughs> Battaniye boş boş. Şu yıldızları ben ışık zannettim. Sonra da işte oh da neler anlatayım neler. Arkadaşlar hadi bakın. Bakın ben susayım hadi biraz. Uzun sürüyor değil mi videom? Maalesef uzun sürüyor. <laughs> Bir şey olmaz ama yeni de arkadaşlar. Evet, kafamı çekmiştim ben. Şeylere bakalım, yine battaniye kapan. Burada son veriyor arkadaşlar.